Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ensar. Bugün de sesli olmalıyım. Videoyu çok geç bir saatte çekiyorum. Ayrıca ben öyle güzel bir usulük yaptım ki bakın Karim Benzema'yı aldım. Alexander Arnold'u aldım. Ve benim kalede kim vardı? Yanlışlıkla Mendy yapmışız arkadaşlar takımdan. Bakın Karim Benzema'yı aldım. Bir transfer daha yapıp geliyorum. Beni bekleyin. Sonra maça geçeceğiz. Neyse arkadaşlar, böyle devam edelim. Bu arada Manisa ile maç yapacağız ve Manisa'nın içinden geçeceğiz. Abi şu kadronun güzelliğine bakın be. Ama sol bekte eksik var. Onu tamamlayacağız inşallah. Burada sabah körüm yani gece bayağı geç saatte çekiyorum. Haydi Benzema. Maçların büyük ihtimalle kazanırız diye düşünüyorum. Çok da büyük konuşmuyorum ama. Anne! Anne! Abi siz duydunuz mu? Ya biz ne biçim yerde yaşıyoruz ya? Haydi bakalım. Haydi oğlum. Vurdu kaleci. Çok güzel çıkardı arkadaşlar kaleci. Ama ya. Zayt. Benzema. Bakasetas. Bakasetas vurdu dışarıya. Bu arada çok güzel transferler yaptık bence. Ya bu sesler ne ya böyle? Karim ben. Büyük karizma. Abi şimdi ne yaptım ya? Küçük takımlara kıyak yapıyorlar. Uy. Bak kalecim de çok kötü. Tutarmış söylesem. Tutar ama niye tutar? O Alexander Arnold'lu bir şey yaparız artık. Alexander Arnold adamın dibi füze füze gibi koşuyor. Hadi. Koş Alexander Arnold. Ama Alexander geriye çekilme kanka. Onlar hepsi hücum hattında ya. Abi 19. dakika hala gol yok. Saat gelince bizi bağırttıracaklar ya. Bu kuş neydi lan? Uzaklaştıramadık işte. Çocuğum siz mal mısınız? Karim Benzema'lı. Alexander Arnold'lu bir takımda gol yenilebiliyormuş demek ki. Bekleyin ya. Şimdi bunu siz istediniz oğlum. Sabahtan beri bilerek oynamadım. Hadi oğlum vur. Ya. Neyse vur gol olsun işte ya. Bu adamlar yemiyor ya.
Bak Benzema tek başına oynayamıyor abi. Mesela gidin Ronaldo'yu, Modric'i gidin Eyüpspor alın, onlar da oynayamaz. Çok takılmasına güzel ama. Evet, Benzema'nın ortasında buradan Bakasetas'a doğru. Koş koş oğlum, koş oğlum. Hadi. Abi o neydi? Vallahi bende hiçbir sorun yok. Oyuncuların hepsi mallaşmış diye şaka yaparım. Diye şaka yaparım dedim bak. Şaka sen gelmiyor musun oğlum? Bak abi yemiyor lan. Sen kurtağı mısın? Haydi lan Yunus Akgün, güzel bir orta. Gönül geldi. Gönül. O zaman hiç sevmiyor ya şu oyunu. Hadi Alexander Arnold alır. Alexander Arnold neredesin? Marka o tek şey ya. Adam hiç. Ya abi ben ne yaptım? Şu takımlara bir kıyak geçiyorlar ya. Küçük takımlara. Haydi Yunus. Kısa. Ya kıyacağım artık yalnız ha. Abi ben nasıl yeniliyorum bu takıma ya? Lan kafasına daha niye için alıyorsun ya? Yok. Alexander Arnold al şu topu artık. Ya Gönül ne yapıyorsun? Karim adamı tek başına oynayamıyor ki. Zaten şu kaleci çok kötü. Osaka. Atiba Hutchinson. Haydi Atiba, haydi oğlum. Spor sporda oynuyorsunuz artık. Bir gol atın yani. Gol! Atiba Hutchinson tam savunma arkasına koştu da koştu. Füze gibi koştu. Formu kaydedelim de Yiğit'e göndeririz. Hadi lan şu maçı çevirelim. Bakasetas. Benzema. Karim Benzema. Uy, topu satlı dışarıda ha. Marcao kafa. Marcao karşıladı. Bakasetas. Bakasetas Atiba.
Marcao. Orgi. Offside. Ama bende o kadar uçan oyuncular var. Gene kaybediyorum. Hadi Bakasetas. Bakasetas. Abi ya. Benim aslında bomboştu. Şu günün artık gitsin yeter lan. Abi ya çok sinirliyim. Hadi Ljajic. Ljajic. Lan ne faulü? Of of. Bu arada arkadaşlar bayağı sessiz konuşuyorum. Karim. Zayt. İleri attı, ileri oynadı. Zayt. Direkt. Top direkleri dövüyor. Oğlum bu zaman oynuyor, zaman oynuyor. Nerede bir sarı kart? Bize yine sarı kart tabii. Abi ya. Al, Alexander Arnold. Al şu topu, güzel gol at ya. Bize güzel gol lazım. Bu hep geriye çıkıyor anasını satayım. Ya senden bir şey olmayacak. Belli oldu. Bir çıkarttım olacak olacak. Olacak olacak. Benzema koş. Vur şu topa. Abi vuruş lazım. Hadi o ikinci golünü attı. Takımın önüne geçiren. Herkes çok mutlu. Biz çok mutluyuz. Gol. Önce direkt ardından gol. Ve Samsunspor 2-1. Hiç kimse dinlemedi Gakpa'yı falan. Atiba. Zaten 3 atacak ki ben bu maç. Son noktayı koyalım. Ersin abi ne yapıyorsun? Marco. Marcao. Uçtu bu. Ya bravo bize. Bravo Atiba Hutchinson. Ve bir maç daha tamamladık arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.